Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Tabii silah modu nasıl yüklenir Minecraft mobil? Onu göstereceğim. Şu anda bu kadar silahımız var. Bunların yanında mermileri de var. Hemen alak silahlarınızı. Sonra size göstereyim. Arkadaşlar burada bir sniper. Aşağıya eğilince dürbünleri açılıyor. Böyle. Mermisi mi bitti? Bunu basılı tutuyoruz. Sonra böyle mermisi doluyor. Zaten normal. Dokunun mermisi. Bununkini de bitirek. Arkadaşlar burada dürbün açılıyor. Aşağıya inince. Böyle kullanabilirsiniz. Mermi animasyonları falan da var. Koşunca şöyle koşunca şöyle bir stil alıyor. Sadece mermilerini almıyorum arkadaşlar. Roket atar da alak son. Bir roket atarımız var. Mesela slime işini de vuracağım. Bunlar bu arada çok hasar veriyor. Dürbünün gösterdiği tam yere atıyorlar.
Arkadaşlar tamam. Şimdi nasıl yapıldığına gelelim. Minecraft'tan çıkıyoruz. Sonra Play Store'ya giriyoruz. At Atmans yazıyoruz. Yazdıktan sonra şunu yüklüyoruz. Ben de yüklü. Ben hemen açıyorum. Yükleniyor. Yüklenmesini bekleyin. Böyle başka şeyler de var. Map'ler. Mesela araba şeyleri falan. Buraya bat Battlecraft yazıyoruz. Reklam gelebilir. Reklam geliyor. Önümüze bu geliyor. Çoğu bir silah modunu denedim. En iyisi bu. Buna giriyoruz. Sizde burada şey olacak. Onu yüklüyorsunuz. Download. Oraya giriyorsunuz. Yüklüyorsunuz. Sonra böyle geliyor. Ok diyorsunuz. Yanlışlıkla çıktım. Sonra Minecraft diyorsunuz. Ve Minecraft açılıyor. Bekliyoruz açılmasını. İçeri aktarma başlatıldı dedi. Size başka bir şeyler de yazabilir. Ama her türlü atar. Şöyle yaratıcıda gerek. Bu modun çalışması için tatil oluşturucu özellikler, yaklaşan içerik üreticisi özellikleri, Mojang özelliklerini aktifleştireceğiz. Bu da denemeler bölümünde. Yeniden doğma yapısın. Paketleri iyi. Size yüklü olacak. Hemen en üstte olur sizde. Büyük ihtimalle diğerini soktum. Bu diğeri de giriyor. Size girmediyse onu da şöyle yapıyorsunuz. Biliyorsunuz. Onu buluyorsunuz. Etkinleştiriyorsunuz. İkisi de etkinleştiğinde oluştura basıyoruz. Dünyamız oluşuyor.
Battlecraft versiyon bir nokta sıfır yazmazsa yukarıda mod çalışmıyor demektir. Düzgün kurmamışsınızdır. Ondan çalışmıyordur. Harf harfine yapmanız gerekiyor. Yoksa olmaz. Silahlar bölümünde alt iniyorum. Ve burada. İsterseniz göstereyim, çalışıyor. Arkadaşlar ayarlardan bir tane ayar vardı. Onu da yapabilirsiniz. Dokunmadaydı herhalde. Arkadaşlar böyle devam etsin, bulamadım. Böyle vuruyorsunuz, çalışıyor. Bütün modlar çalışıyor. Mesela bomba attık. Çok güzel bir şekilde çalışıyor modumuz. Ama bunu harfi harfine yapmanız gerekiyor. Yoksa çalışmaz. Bak çok güçlü bir hasarları var. Böyle tabancada falan animasyonları değişiyor. Böyle bunu da yukarıya kaldırıyor. Giderken. Bugün bu kadar iyiydi. Like atıp like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda baskı istediğiniz bir mod tanıtmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bir silah modu olur. Modern evler modu. Mesela mutant modu. Öyle şeyleri tanıtmamı istiyorsanız abone olun. Ve like atın, yorumlara yazın. Görüşürüz.